Taraf buz tutmuştu. Onlar böyle minik bir gölde kalmışlardı. Çocukluk işte, onları yakalamaya çalıştım. Ellerim buz tutuyordu falan. Ellerimle onları yakalıyordum. Çocukluk ne enteresan yani. Yakalamaya çalışıyorduk. Balığı, tavuğu, kuşu, kediyi ne bulsak yakalamaya çalışıyorduk. Niye çalışıyorduk ki? Niye çocuklar bir şeyi yakalamaya, tutmaya, ulaşmaya çalışır? Belki bedenlerini fark etmek, kaslarını fark etmek, belki kendilerini ispatlamak, belki de hayatı yakalamak, o koşturma, şeyin peşinde gitmek, devamlılık, süreklilik. Belki de hep bunlar oluyordu. Yanıldım tabii ki, yanıldım. Sevdiğim insanlar yanılttı. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim, çok önemsediğim, çok tökezledim, kırıldım. Acı çekiyorsun, düşüyorsun. Maharet yedi kere düşmek değil, sekiz kere kalkmak demişlerdir. İşte sonunda ekmek yaptım. Ekmek hamurunu yoğurdum. Un koydum, tuz, şeker, bir ara vanilin, kabartma tozu, işte maya, hepsini bir de karıştırdım. Aklıma ne geldiyse onları karıştırdım. Tarif marif hiçbir şeye bakmadım. Bunların hiçbir önemi yoktu. Sadece içimdeki tek şey bir şeylerle meşgul olmak, kafamı dağıtmak. Onu atayım, bunu atayım, ne olacak? Bakalım ne olacaktı? Ve görüyorsun. En güzeli de tabii bunun sonucunu ben de merak ediyorum herkes kadar. İşte yanacak mı, tatlı mı olacak, lezzetli mi olacak, heba mı olacak, yeni bir şey mi çıkaracağım? O süreç insanı çok mutlu ediyor. Paylaşım süreci, yaşama süreci. Bir daha ne zaman yaparım bilmiyorum ama zannedersem yaparım ya. Yani tekrar yapılabilir. Başka seçeneğimiz yok ki. Yine de her şeye rağmen her gün kalkıp yeniden yeniden gram gram ilerlemek. Böyle.